Pakize teyze.
Merhabalar. Burada mıydı neydi bilmiyorum. Şimdi olayı anlatayım şimdi. Benim torun biriyle evlenecek miymiş neymiş? Bakalım ben de o gelinimi hazırlıksız bir yakalarım. Bir kötülerim onu, görür o, tamam mı? Ama önce torunumu aramam gerekiyor. Çaktırmayın şimdi. Heh. Alo torun. Alo torun, nasılsın?
Nene ne bağırıyorsun? Kulağımı patlatacaksın.
Ay patlatmam, merak etme sen nasılsın kuzum ya? Ay ben seni ne kadar özledim, köye hiç uğramıyorsun. Ha ben ne diyecektim biliyor musun? Hani sen burada hani bir kız varmış, böyle tatlıymış, böyle güzelmiş. <laughs> Ay, tam ruh eşiymiş. Aa, o nerede yaşıyor acaba? Merak ettim de.
Niye soruyorsun?
Hiç meraktan. Nerede yaşıyor sen ona söyle bana.
Böyle büyük bir apartman var orada 5. katta 5. numarada.
Hey görüyorum. Ha, bir dakika. Görmüyorum yani. Meraktan soruyorum sadece. Şey numara neydi? Bir daha söyle.
5 nene 5, senin kulaklar iyice gitti ha.
Ha teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Çocuğum. Hadi öptüm. Mua. Ay ana. Ne kadar çok merdiven var burada. Bu kız yükseklerde yaşıyor. Yükseklerde onun gözleri. Ay belim de ağrıyor biliyor musun? Ay sarı kızı sığmaktan artık. Oh. Ay belim belim belim. Torunumun için ne yapıyorum bak. Bak görüyor musun? Dın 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 dın. 5 numara burası galiba. Önce dinlemeliyiz. Ha bunlar gece gündüz parti mi yapıyor acep? Aç kapıyı lan. Aç. Aç kapıyı. Ben geldim. Aç aç aç. Aç. Duymuyorlar mı acep? Aç kapıyı.
Ay yine mi rahatsız oldu şu pıtır su ya? Ay çekemiyor beni, anlamıyorum. Ay çatlama pıtır su. Ay, ay bu ne?
Ay. Patırtı değilim ben. P tutuyor ama ben Pakize.
Pakize mi? Bu benim Berke'nin grandmother'ı değil mi?
Grandma mama ne var?
Alo.
Ben nineyim nine.
Hoş geldin nine.
Bir seninle tanışmaya geldim. Bir kez toruncuğum senden çok bahsetti. Şimdi bana evi gösteriyorsun, tamam mı? Hadi yürü.
Yürü kız dedim.
Ay yok.
Gel kız burayı. Heh. Ana. Burası benim köye hiç benzemiyor. Nerede mobilyalar falan, mutfak nerede?
Benzemez. Burası benim <laughs> dans salonum.
Dur yerinde lan. Tırtıl gibi kıpraşıyorsun.
Tamam. Yalnız tırtıl değilim.
Allah'ım yarabbim.
Arının kızıyım ben. Bal gibiyim de.
Sen benden dalga mı geçiyorsun? Ben de arı gibi bir sokarım seni şimdi. Allah Allah ya.
Benim tuvalete gitmem gerekiyor.
Nereye gidiyorsun? Allah Allah ya. Ben de bir tozuna bakayım. Ay bu bardak da elimde kaldı. Hah, sonunda bir koltuk vurdum. He. Öyle yaşlı kadını bir de böyle oturtmuyorlar. Oh. Merhaba. Evde adam var. Ne bekliyorsun lan bana? Gel lan.
Teyzeciğim, teyzeciğim, teyzeciğim.
O 42 numara.
Yalnız o benim kardeşim.
Tamam. Biraz enteresan bir tipti. Yiyordu 45 numarayı he.
Kardeşim çok zekidir. Ablasına çekmiş işte.
Love, evet bayağı zeka fışkırıyor gözlerinden. Ay pardon, gözlerinden fışkıramıyor çünkü gözlük var Nusret'inki gibi. Valla 2 saattir bir küpü başaramadı. Bir küpü yapamadı ya.
Yalnız Pakize grandmother'ım, yani nineciğim. Bir gün benim de ninem olacaksınız. Kardeşimi rencide mi ettiniz?
Ben seni bir rencide ederim şimdi. 42 numaralı rencide. Gel bakayım.
45 değil miydi o?
Sen beni mi sorguluyorsun? Gel. Mutfağı göstereceksin bana.
Delirmiştim.
Bu ne lan?
İşte bu da İtalya'dan özel yaptırdığımız mutfağımız. Bundan bir açık bulamazsın Pakize teyzeciğim.
Ben Pakize. Kesin bir şeyler biliyor. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu tabağın bal dök yalı olması lazım. Ben yaladım ama burada bal yok. Bunu kabul edemem yani.
Yok artık.
Abla,
Efendim kardeşim.
benim canım patlamış mısır çekti.
Tamam kardeşim, hemen yaparım.
Yok gelin sen yorulma, ben yaparım. Sana patlamış mısır mı istiyorsun?
Korkuttun çocuğu. Kardeşim. Kardeşim çıkaralım şunu. Çıkaralım kardeşim. Üzülme, üzülme. Kimse üzemez, kimse üzemez.
Orası değil koltuğu. Kalk, kalk koltuğumdan, kalk koltuğumdan. Kalk, kalk. Başka bir şey yok.
Biliyor musunuz? Plüton gezegen olmaktan çıkmış.
Allah'ıma şükür. Bu çocuk neden bahsediyor?
<laughs> Pakize nineciğim söylemiştim. Kardeşim çok zeki ve bir sürü ilgi alanı var.
Bulgura zam gelmiş.
Ha cidden mi? Hay ne diyorum Pakize ben? Neden geldi bu konu?
Nicki Minaj da direkten ayrılmış.
Eyvallah evet o kız direkten döndü ya. Zaten onlar yakışmıyordu. Ben hiç yakıştıramıyordum.
Whiz, whiz, whiz. Uğurlu sineğim geldi. Gitmem gerekiyor.
Gelin, bu çocuğun IQ'su kaç?
Makine ölçemedi.
Normal tabii. Ne bakacağım?
Uğurlu sineğim buraya geldi mi?
He, ben onu girdim üst kata çıktı. En üst kata he.
Vız, vız, vız.
Akşama eve dön tamam mı kardeşim?
Tamam.
Pakize nineciğim, dans etmeye ne dersin?
Sen benim kafadan hadi gidelim.
Dans salonuna gidelim.